İnsanları samimi bulmuyorum. Ee, kendi gibi olmak istemiyorlar sanki. Hiç samimi değiller. Özünden kopuyorlar ve bir başka kişi gibi davranmak istiyorlar. Ben buna karşıyım.
Samuel Beckett. Yazdıkları, ürettikleri ve dünyaya anlattığı çok şey var. O, yeryüzüyle sınırlı bir bilim insanı değildi. Kaosun başlangıcından kıyamete kadar olan bütün insanlığı yapıtlarına sığdırmış ve anlatmış birisiydi. bin dokuz yüz altı yılında Dublin'de dünyaya gelen Beckett'i anlayabilmek için çok daha fazlası gerekiyor. Beckett, seyirciye göre yapıt yazmaz. Onun yapıtları bütün insanlığa ithafendir. Hatta bu ozanı anlayabilmek için hayatta çok gazaba uğramış olmak ve minimum bir bilim insanı kadar akademik bilgi sahibi olmak gerekiyor. Çünkü onun yapıtları hem her şeydir hem de hiçbir şey. Başka deyişle, yaşadığı yerin biçimini alan güdülen insan türlerinin bu filozofu anlayabilmeleri olanaksızdır. Çünkü kişiliği yerinde olan akıl ve sağduyu sahibi insanlar hayata nesnel açıdan bakabileceği için Beckett'in dünyasını da bu aydınlanmacı kişiler görebilecektir. Ayrıca az önce de söylendiği gibi belletilenlerin dışına çıkamayan kör ve sabit görüşlü insanların ozanı değildir Beckett. Dahası onun için aydınlanma, kitap dolusu bilgilerin içini kendi dünyasıyla dolduramadan copy-paste şeklinde imtiyaz peşinde kullanmak değildir. İnsanın kendisini tanımasıdır. Kendini tanıyan insan, çevreye zararsız ve kendi kendine acı çekmek için de hazır hale gelmektedir. Çünkü yeryüzü hayatı anlamsız olmasına karşın, yine de onu anlamlandırmak zorundadır insan ve bundan da kurtuluş yoktur. İntihar izni de verilmemiştir insana. Sadece eylemsizleşir ve soyutlanır. Beckett'in dünyası donuk ve eylemsizdir. Her şey anlamsız ve saçmadır. Ancak buna rağmen insanoğlu sürekli olarak kendisini kandırmak ister ve yine kendisini mutlu olduğuna inandırmak ister. İşte Beckett burada samimi bulmaz insanoğlunu. Sahte dünya Beckett için bir felakettir. O, insanlığı kendisiyle hesaplaşmaya davet eder ve bilinçlenmesini ister.
Bu ozan için insan yaşlandıkça hayattan soyutlanır ve bilinçlenir. Böylece kendisiyle hesaplaşma günü yaşlanınca ortaya çıkmış olur. İnsanoğlu hayatı boyunca bekler. Beklediği şey gelir, sonra bir başka şeyi beklemeye durur. Bu hayatı boyunca sürer gider. Bir söyleşide Beckett'a şöyle sorarlar. Sizin oyun kişilerinizin statüsü nedir acaba? O da şöyle cevap verir. Benim kişilerimin mesleği yok. Hiçbir şeyi yok. Onlar hiçbir şey. Buradan da anlaşılacağı üzere Beckett için bugünün koşulları ve davranış biçimlerinin safında yer almak saçmalıktır. Önemli olan doğanın kuralları ve döngüsü içinde var olmayı keşfetmek gerekir. Öte yandan nasıl ki Sofokles Oidipus Kolonus'ta oyununda kendi ölümünün yerini belirliyorsa, Beckett da başucu kitabı olan İlahi Komedya'yı alarak kendisini huzurevine yerleştirmiştir. Ayrıca bu ozanın tüm oyunları tiyatronun bir parodisi niteliğindedir. Ve yine Beckett absürt tiyatroyla sınırlı bir sanatçı da değildir. Yazın sanatından sahne sanatına geçtiği evredeki ilk oyunu olan Godot'yu beklerken, Fransa'da ilk sahnelendiği zaman oyunu anlayabilen ve anlayamayan seyirciler arasında fuayede yumruk yumruğa kavga çıkmıştır. Yine Godot'yu beklerken oyununda Vladimir'le Estragon keçi pisliğiyle beslenirler. Çünkü insanoğlu yeryüzü hayatında farkında olmadan gayri ahlaki kişilikleri nedeniyle bunlarla besleniyorlar. Öte yandan kendisine verilen Nobel ödülünü almaya bile tenezzül etmemiş olan bu büyük deha, hayatta tek güzelliğin aşk olduğunu niteler. Aşkın dışındaki her şey sahtedir. İnsanoğlu da aşkı anlayabilecek kadar akıllı varlıklar değildir bu ozana göre. Sonuç olarak bu yazıda da belirtildiği gibi, hayatta keskin acılar çekmiş, bilinçlenmiş ve kendisiyle hesaplaşma yolundan şaşmayan normal insanların ozanıdır Samuel Beckett.